Neden hayattan zevk alınmaz? Neden yaptığın bir işten zevk almıyorsun veya neden bir zamanlar zevk aldığın, sana lezzet veren bir iş sonrasında lezzet vermiyor, hatta azap veriyor? Cevabı basit kardeşim. Çünkü hepsinin üzerinde fani damgası var. Bu damgayı kaldırmadığın müddetçe eninde sonunda o yaptığın iş sana elem verecek, canını sıkacak. Çünkü her bir lezzetin zevali var ve o zeval haddi zatında elem olduğu gibi düşünmesi de elemdir. Mesela sevdiğin bir yemek önüne konuldu ve yiyeceksin. Sen bu yemeğe başlamadan bu yemeğin biteceğini düşünürsen bir elem çekeceğin gibi o yemek bitince de bir elem çekeceksin. Dediğimiz gibi fani damgası var. Denklem basit kardeşim. Bir lezzetin sonu varsa sonunda elem vardır. Yani hayattan lezzet almak istiyorsak bize kazancı sonsuz olacağı bir iş yapmamız lazım. O işin sonsuz zaman diliminde bize pozitif etki etmesi gerek. Bu da sadece yaptığımız işlere Allah rızası damgasını vurarak olur. Bir işte Allah rızasını gözetiyorsak ona bakilik mührünü basmış oluruz ve o fani olan işi sonsuza yatırım yaparız. Karşılığını sonsuz zamanda alırız. Bir işi Allah rızası için yap ki baki olsun, lezzetin zevali olmasın, baki kalsın. Hayattan zevk almamıza mani olan ikinci sebep de şudur ki, geçmişten gelen elemler ve gelecekten gelen korkularımız ve endişelerimiz var. Geçmişte yapmış olduğun bir şey sana şu an elem çektiriyor olabilir. Kardeşim, geçmiş geçmişte kalmış. Zaman akıp gidiyor. Dünya durmuyor. Geçmişte yaptığın hatalara bakıp üzülme. Yeise kapılma. Tövbe et. Hem demiyor mu Resulullah? Günahtan tam dönen ve tövbe eden o günahı hiç işlememiş gibidir diye. Geçmişte yaptığımız tüm günahların, tüm hataların çözümü iki dudağın arasında. Estağfurullah el azim. Bir de geçmişten gelen korkularımız var. Bu korkuların sebebine indiğimiz zaman tevekkül ve Allah'a güven zafiyeti var. Peki nedir bu tevekkül zafiyeti? Kardeşim, her sınav öncesi yaşadığın stres, yapamayacağım duygusu bir tevekkül zafiyetidir. Kendine güvenmek istersin fakat güvenemezsin. Bunun ardından stres oluşur. Kendin yerine Allah'a güvensen ve ben yaptığım her şeyde rızayı ilahiyi gözettim. Onun uğruna bir iş yaptım. Rabbim her şeyi hakkıyla bilir de tüm korkularından kurtul. Her şeyin anahtarının sahibi olan sonsuz güç ve kudret sahibi olan Allah'a güven. Karşılaştığın zorluklar karşısında hasbinallah ve nimel vekil de. Bütün karşılaştığın zorluklar, stresler karşısında tevekkül et. Gelecekteki korkularından kurtul. Bu yolda birçok zorluk karşına çıkacak. Fakat unutma dostum, nasıl ki lezzetin zevali elemdir, aynen öyle de elemin zevali dahi lezzettir.
Allah'a emanet ol.